Mesele, mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zut, düçük, düçük, düçük. Adana Adana, düçük. Adana Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açız son ses. Bugün vallahi hadi bu çığaramız. Herkes patlıyor herkes Çekeri atan kokmalık açın son ses Bugün valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıktı güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya yer ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarıyla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman <laughs> <nokmar. gülüyor> Petik petik petikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok susuz Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cehennem üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin size ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük usta sen. Ne ara Ye başladın bire. E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız Dede